Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda karavan projemize devam ediyoruz. Daha önce bahsetmemiştik. Ee, evet Hasan Usta, bu karavan hakkındaki düşüncelerin ve e, şeylerin nelerdir?
Vallahi bitince şahane bir karavanımız olacak.
Kameraya bakarak konuş.
Bitince şahane bir karavanımız olacak. Yani anlatmaya gerek yok.
Evet, bu karavanın biraz projelerinden bahseder misin?
Karavanımız projemiz altı metre uzunluğunda.
altı metre uzunluğunda.
Aynen.
Evet.
Ee, iki otuz genişliğinde, iki otuz beş yüksekliğinde.
iki otuz beş yüksekliğinde.
Evet.
Tamamdır. Dingillerimiz tek dingil mi yoksa çift dingil falan mı olacak?
Dingil, dingillerimiz, ee, bir dakika. Dingillerimiz çift dingil.
Evet, peki
O, oynar başlı.
projemizi gösterebilir misin?
Projemiz şu anda içeride de birazdan göstereceğim.
Tamamdır. Şu anda su terazisiyle
Ayar yapmaya çalışıyoruz.
ayarlamaya çalışıyoruz. Durumlar böyle.
Şurası aynı evdeki olduğu, olduğu gibi iki kişilik yatak odası. Yani iki kişi burada konaklayabilecek. Burada eee, şu şekilde tam bitiş çizgisinde, yani yatak odasının bittiği yerde şu şekilde eee, banyo, tuvalet ve onun tam karşısında eee, mutfağımız. Burası da kocaman bir oturma yeri.
Evet.
Televizyonumuz da oturma yerimizin tam burasında olacak. Yukarıda güneş panellerimiz, havalandırmalarımız, su tankı, temiz su tankı,
Peki bu Evet, peki bu karavanın dışı e, hangi malzemeden olacak?
C T P panel kaplama yapacağız.
C T P panel kaplama.
Aynen, daha hafif diye altı metre uzunluğunda yapıyoruz. iki ton. Biz normal olanlarla yapsak, normal olanlar derken sandviç panel vesaire e, malzemelerle yapsak, e, karavanımız, karavanımız iki tonu geçer. Ayrıyetten hafif olmaz, araçta çekmez, aracımız da büyük olması lazım. Ama altı metre uzunluğundaki karavana biz C T P panel yapacağız. İçine kavak kontraplanlarla kaplayacağız. Olay
Evet, bu e, karavan ruhsatında yedi yüz elli kilo altına herhangi bir belge gerekmiyor.
gerekmiyor, aynen.
O yüzden e, bunun ağırlığına çok dikkat ediyoruz şu anda. En hafif malzemelerden kurmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şurada da yüz altımız var. Proje aracımız. Evet, başka söylemek istediğiniz?
İlerleyen zamanda gereken bilgiyi aktaracağız.
Evet, şu an Antalya'da hava yağmurlu.
Antalya'da muhteşem bir hava var.
Evet. Şu anda bayağı bir bulut var. Bu boyadığımız Opel.
Kordonlarını görüyorsunuz. Mermi gibi. Ondan sonra sanayi. Bugün yasak var. Yasaklardan nasıl dışarı çıkıyoruz?
Yasaklardan dışarıya çıkmıyoruz. Yukarıda dükkanımızın yukarısında yerimiz var, orada kalıyoruz.
Evet, harika.
Şurada yukarıda sağ tarafımız ofis, sol tarafımız da e, kalacak.
Evet, sağ tarafımız ofis. Sağ altta mix makinamız var. Boya karmak için.
Evet, orada boya karmak bizim.
Hava biraz soğuk.
Hava zehir gibi.
Hava zehir gibi.
Şey, e, biz şuna şey yapalım artık. O hızlı mı çalışıyor?
Yok, yavaş konuşuyor sadece şu anda.
Ha, tamam.
Hızlı çalış, hızlı e, oynatmaya az sonra şey yapacağız.
Bize bu konuda bilgi verebilecek arkadaşları e, yorumlara bekliyoruz. Akıl akıldan üstündür her zaman. Yani abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet, abone olup beğenmeyi unutmayın. <laughs>
Neredeydi? Şurada mıydı? <laughs> Tamam kapat.
Kanki sen bu YouTube'u sevdin ama ha.
Evet, ben bir markete varıyorum.
Evet, sen markete.
Çuval alıp geleceğim. Pabullacıyım burada.
Motorumuz
Evet.
iki bin bir model.
Maskemizi unutmuyoruz. Tabi her şeyden önce sosyal mesafe kuralları.
Tabi sosyal mesafe kuralları önemli.
Maskemizi takıyoruz. Oğlum ekmeği bunun altına koyup oturuyoruz üstüne. Tövbe bismillah. Çarpılacağız gibi geliyor. Motorun üstünde böyle kalacağız.
Böyle. Burada da bir yirmimiz var. yirmimiz hatasız boyasız. Emsalsiz paket. Buradan H T Motors'a selam olsun. Apo'ya olan kardeşim. Sanayi bugün çok sessiz. Kimsecikler yok. Şurada bir tane marencimiz var. Dükkanımız böyle. Şimdi size şeyi göstereyim. Bu karavanın altı bu yan paneller olacak. Şöyle geriden göstereyim size. Evet, şimdi boya mix makinesini göstereyim dükkanda. Şurada elektrotumuz. Burada eldivenler, gözlükler, hesap makinesi. Bu bir kazalı aracımız. Şu anda ekspere bekliyoruz. Airbag'ler falan patlamış. Şurada da çay makinemiz falan. Evet. Burada Duxon'un Manavgat bayiliği bizde. Şuradan makinemizi çalıştıralım. Mix makinemizi. Evet.
Buradan istediğimiz rengi ayarlayabiliyoruz. Hangi renk isterseniz mesela şöyle katıyoruz buna. Aynen. Burada zımparalarımız, bantlarımız, pastalarımız, boya korumamız. Burada kalın pasta, ince pasta. Burada petlerimiz var. Burada yoklama. Burada şeyimiz var işte, macun falan. Burada pütürümüz. Kağıt zımpara. Burada makine zımparası var. Burada boyalarımız falan. Burada cihazımız var. Boya koduna girip istediğiniz boyayı alabiliyorsunuz. Burada normal zımpara falan. Şunu bir durduralım. Evet, bugün beni çekecek olmadığı için ee, ben bugün kamerada gözükmüyorum. Kamera arkasındayım. Burada bir tane M Max'imiz var boyanacak. Burada yüz altının motoru. Sobamız. Burada da yüz altımız var. Güzel bir çalışmayla güzel bir araba olacak. Burası da işte karavanın şasisi. Bu yan panelleri. Yan panellerini C T P kaplamadan yapacağız. Burada jantımız, denemelik jantlarımız falan. Bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Ee, şu anlık daha çok küçük bir kitleye hitap ediyoruz ama hepsi zamanla gelecek tabi.
Evet arkadaşlar, saatler e, beş buçuğu gösterdiği sıralarda karavanımızı neredeyse bitirdik. Yani bitirdik derken şase olarak bitirdik. Ee, şu anda şuradan şuradan bir şey keseceğiz. Şuradan bir e, böyle profil atacağız. İyice sağlamlaştıracağız. Ondan sonra e, dingillerini koyup biraz daha sağlamlaştıracağız. Ve içeriye dükkana giriş olayını bitireceğiz. Kankicim, e, karavan hakkındaki düşüncelerin?
Vallahi şu an düşüncelerimi değil de sonra.
Evet, şu anda X yirmi ikiden demir kesiyor. Ve karavanın durumu şu anda böyle. Şöyle geri gelelim. Bu arada hava biraz güneş açmıştı Antalya'da. Şöyle. Evet. Şu anda karavan projemiz baya baya şey oluyor. Baya baya bitmiş durumda. Şasisi. Şasisi bittikten sonra direkt zaten tekerlerimiz hazır.
Oğlum biz bunu niye böyle kesmişiz?
Dingilleri yapıp artık kolaylıkla dükkana giriş çıkış yapabilecek.